Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Crow alacağız. Şuradaki gördüğünüz teklifi alacağız. Arkadaşlar like atmak istiyorsanız like atabilirsiniz. Bu videoya böyle bir otuz like gelirse güzel olur. Abone de olabilirsiniz. Şimdi ben alıyorum. Yani şimdi kod gözükmesin. Ben burayı durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Şöyle gireyim. Şöyle Crow. Dördüncü efsanevimiz. kırk dokuz tane karakter. Şöyle güç puanı da verelim. Şöyle. Yükseltelim, biraz oynayalım Crow'u da. Şöyle beşinci seviye oldu. Burada oynayalım. Brock. İki buçukta alıyor. Tamam, aldık. Aa, oto vuracağım ya. Bunu yapmaya gerek var mı? Yok. Şöyle sekiz yük, şunları da alalım. Şöyle ikisini. On yük. Görüşürüz. Zaten botlarla oynuyoruz. Bakalım kaç kupa almışız. on, yirmi kupa. beş kişi almışım. Şimdi değil. Birkaç el daha atalım. Yani video çünkü kısa olacak. Heh, tamam. İyi. Karlar.
Oradan direkt vuracak ya. Hadi ultim doldurursa gitti. Vur. Vur Colt. Beleşlik. Aa. Aa, ultiye bastım, nasıl olmadı ya? Ultiye bastıydım ben orada. Stu alır mıyız? Bro. Crow çok güzel ya. En sevdiğim efsanevi Crow. sekiz kaç yüktür acaba? Birisi var mı? Aa, ben ultiye yanlışlıkla bastım. Neyse, çok da önemli değil. Nerede acaba ya? Rosa. Ulti kasalım. Ulti. Ve görüşürüz. Ne? Bug oldu arkadaşlar. Hiç vurmadı. Şöyle. Şuradan toplar mıyım? Ay, yanlışlıkla, bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakalım çıkar mı? Çıkmaz herhalde ya. Bir şey gelip duruyor ya. Pardon bu arada. Emz mom, emz mom. Oh. Ay o dedim. Emz. Niye yakınıma girdi ki beleşe? Gelsene. Ulti kasayım biraz. Oo, eğlencesine basıyorum ultiyi.
Nita. Gelmeseydin daha iyi olabilirdi. Bu. Görüşürüz. Ha, tamam, görüşürüz. Aa, ne gelip duruyor ya. Vallahi. Hmm, bakalım ne var, kutu mu var? Mega kutu var. Vay. Bir tamam o. İki yazarsa ya aksesuar. Bir yazdı. Yükseltelim hemen. Şuradan yedi oluyor mu, olmuyor. Neyse. O zaman son iki el daha atalım. Sonra da videoyu bitirelim. Şöyle vursam olur mu? Ama çok az vurmuş olacak. Gelirsem tamam oldu. İlla geleceksin değil mi Squeak ya? Az canım var. Sıkıntı yok. Ee, bu arada tek video çekemem yani. Ödevler değil, yoksa çekecektim. Arkadaşlar okuldayken yani düştüm, karnım falan yarıldı. Ondan bir de kolum. Yani ondan çekemedim. Hmm, Maxi. Ya bir almak istiyorum Maxi ya. Çıkamazsın ki. Orada kötü oynadım. Yani bunu kabul etmeyelim, orada kötü oynadım. Ay kamera çok kötü. Ha, şöyle. Arkadaşlar bu arada dört yüz elli abone yani yoluna gidiyoruz. Ah, kıl payı var ya. Kıl payı. İlla yani Ya. Ben de bugün ne var ya, oynamaya bot mu aldım? Son el olsun o zaman bu da. Hiç oraya gitmeyeceğim, Squeak alıyor. Ulti kasabilirim ama. Vallahi Griff, Allah razı olsun, hiç bulaşmayacağım sana. O kutuları aldırttın bana. O eşal eşal. Dört yük yukarıda var mı yük? Var. Hatta iki tane yük var. İyi, altı yük. Benim vurmama gerek yok. Alalım şöyle. Hiç kimseyi almak mı ya? Aa, zaten şeyleri öldürecek neredeyse. Altı kupa aldık. Neyse, burada bitirelim videoyu. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sürekli dışarı geliyor. Arkadaşlar haftaya bu arada Clash of Clans videosu gelecek yani. Beklemede kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.